Selam arkadaşlar. Bugün sizlere RuneScape Old School'da Imp Catcher görevini göstereceğim. İlk önce buraya nasıl geldiğimizi gösterelim. Wizard Tower'a geleceğiz arkadaşlar. Draenor, nereye geldik? Uçtuk. Wizard Tower Draynor Village'in hemen aşağısında şu büyük bir köprüden geçip buraya gelebilirsiniz. Ya da ne oluyor be? Madene falan mı geçiyor, ne oluyor? Ya da Lumbridge'e gelip arkadaşlar şöyle şu yoldan şöyle sola doğru şey var, toprak yoldan buraya direkt gelebilirsiniz Lumbridge'den. Gelmesi kolay. Görev için gereken malzemeler bead'lerin bütün renklerinden bir tane lazım. White bead, Yellow bead, Black bead, Red bead. Bunları imp keserek düşürebilirsiniz ya da Grand Exchange'den alabilirsiniz. Yaklaşık bir 10K falan tutuyor bunların hepsini almak. 10K tutmuyor bile, ucuz. <clears throat> Ben Grand Exchange'den aldım. Şimdi Wizard Tower'da 3. kata çıkıp Wizard Mizgog'la konuşuyoruz. Give me a quest diyoruz. Birinci seçeneği seçiyoruz. Bu şey yapıyor. Bead'leri veriyor. Ve görev bitiyor arkadaşlar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.